Merhaba arkadaşlar. Bugün 2024 2. Ortaöğretim ve Önlisans Merkezi atamalarının puan analizini yapalım. Bu alımda 107 kişi ortaöğretimden, 498 kişi ise ön lisanstan kadrolu olarak yerleşti. Yerleşenlerin arasında çoğunlukla vagon teknisyeni, veteriner sağlık teknisyeni var. Puanlara bakacak olursak en düşük 76 puanla atama yapıldığını görürüz. Puanların düşük olmasının sebebi sadece belli sayıdaki kişilerin başvurabileceği şartlar taşır. Ancak aşçıları inceleyecek olursak 90 puanlarıyla atanmışlar. Çünkü tüm lise mezunlarının başvurabileceği türden bir ilan. Sayıştay Başkanlığı'nın bir hizmetli aldığını görüyoruz ancak herhangi bir özel şart olmadığı için adaylar 100 puan ile atanmışlar. Veteriner sağlık teknisyeni ise tam aksine 72 puan ile atanabildiklerini görüyoruz. Çünkü bu ilanında mezuniyet şartı var. 9 aday da sağlık memuru olarak atanmış. Puanlar ise diğerlerine nazaran yüksek kapatmış. Ön lisans kadrolarına geçecek olursak 2 tekniker alınmış, puanlar yüksek kapatmış ancak merkezi alım olduğu için normal duruyor. TSDD konduktör alımına baktığımızda adaylar düşük puanlarla atanmışlar. Çünkü bu alanın mezun sayısının az olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde TSDD'nin memur alımı da özel şartlar taşımaktadır. Teknikerler ise daha yüksek kapatmasına rağmen hala puanlar düşük seviyede. Hava meydanlarına geçecek olursak puanların yüksek kapattığını görüyoruz. İş makine sürücüsü doğuda olmasına rağmen yüksek kapatmış. Teknikerler ise arkadaşlar normalden fazla kapatmış, alım sayısı mezun sayısına göre az yapıldığı ve merkezi atama olduğu için aslında puanlar gayet normal. İcra memurları her zamanki gibi yüksek kapatmış ama bu rakamlar halen doğal. Hat bakım onarımlar ise beklenildiği gibi düşük kapatma çünkü bölüme özel ilan. Son olarak veri hazırlama ise düşük kapatmış arkadaşlar. Diğer merkezi atamalarda ve bakanlık alımları ile yüksek puanlılar eriyecektir. Umarım video faydalı olmuştur. Destek olmak için videoyu beğenin lütfen.